Merhaba sevgili yengeçler. Bugün içinizde doğrudan cebinize giren gelirlerle ilgili bazı endişeler olabilir. Bunlar üzerine boş yere zihin yoruyor olabilirsiniz. Derin düşünceler için birkaç gün daha bekleyin. Bugün on iki Şubat iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay son dördün fazında olacak. Sabah erken saatlerde Kova burcundaki Güneş'le kare açı yapacak olan ay daha kararlı ve hırslı enerjiler verebilir. Bir yandan da duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Bazı iş ve girişimlerimizden sonuç alabilir, önemli farkındalıklar kazanabiliriz. Ay sıfır yedi otuz üçte Balık burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün yeni konularla ilgilenmek yerine süregelen işleri takip etmek, değerlendirmek ve kendimizi günün akışına bırakmak daha doğru olabilir. Ay akşam on sekiz kırk yedide Yay burcuna geçecek. Daha iyimser ve rahat enerjilerle keyif ve eğlenceli konulara yönelebiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz